Efendim Şehir Günlükleri kaldığı yerden tüm hızıyla yolculuğuna Trabzon Maçka'dan devam ediyor. Çok güzel bir yer burası. Arkamızdaki yeşilliklerden de görüldüğü üzere Ali Bey ile beraberiz. Burada neler yapılıyor, ne gibi faaliyetler veriliyor kendisinden öğreneceğiz. Ali Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, şükürler olsun. İyiyiz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet.
Kimdir Ali Bey? Sizleri biraz tanıyalım mı?
Ali Murteza Bulut, Maçka Başarköy'ün 1969 doğumlu. İşte kendi işletmemizi yapmışız. Bu noktaya kadar götürdük nasipse. Bazı eksikliklerle beraber işte devam etmeye çalışıyoruz.
Peki neler yapıyoruz, ne gibi faaliyetler veriyoruz?
Bizim burada yöresel olarak işte et ızgara çeşitlerimiz var, köftemiz var, saç kavurmamız var, sütlaç yaparız. Yanında yöresel yemeklerde kuymak, işte melemen, kahvaltı yöresel çeşitlerimiz vardır. Tesisimize ait, iş yerimize ait köy ürünleri, tereyağı, köy tereyağı satarız. Bulunduğum çeşitler o işte. Köy ürünleri olarak hizmet vermeye çalışıyoruz ya.
Yani her şey yöresel A'dan Z'ye.
Nasip, evet.
Peki efendim, malum bir gıda sektörü. Siz yapmış olduğunuz sunumlarda ne gibi hijyen ve temizlik önlemleri alıyorsunuz?
Genelde işleri kendim yaparım. Aileyle, aile şirketi olduğu için çoluk çocuk hepimiz, yabancı birisi yoktur. Bir başkası girmez. Kendi işimizi kendimiz yaparız yani.
Çok güzel. Peki ben biraz şundan bahsetmek istiyorum. Yapmış olduğunuz et mangal bölümünde etlerin teminlerini nereden yapıyorsunuz?
Etlerin deyimleri buraya gelen şirketler var. Sadece o işi yapmış, atıyorum dondurucu, soğutucu arabaları var. Faturasıyla, tamgası, sağlık kontrolü yapılmış şekilde gelir. Biz de onu o şekilde yaparız. Doğadan şu anda mal kesmek yok.
Bir de kalıp kalıp tereyağlar görüyorum. Onların teminleri nereden?
Evet, onları da bizzat evlerden alıyoruz. Vatandaşın evinden alıyoruz. Vatandaşın ihtiyacını kapısına götürüyoruz. O da karşılığında bize tereyağı veriyor. Biz de gelip burada vatandaşlara ikram ediyoruz.
Peki izleyicilerimiz bu lezzetleri tatmak isterlerse, tereyağınızı satın almak, sütlacınızı yemek isterlerse sizlere nereden ulaşım sağlayabilirler?
Google üzerinden ulaşabilirler. Facebook'ta, Instagram'da her yerde adresimiz vardır. Bakılırsa görülebilir. Telefonumuz üzerlerindedir. Hepsi mevcuttur yani.
Peki ben buradan ayrılırken maalesef çok mutsuz olacağım arkamdaki yeşilliklere veda edeceğim için. Sizinle beraber röportajımızı sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir şeyler var mı?
Star TV ailesine teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı verdiği için kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz teşekkür ederiz efendim. Ali Bey ile beraberdik. Bu muhteşem yeşilliklerin arasında olan bir dinlenme tesisindeydik. Burada ne gibi faaliyetler veriliyor kendisinden öğrenmiş olduk. Burada röportajımızı sonlandırıp sizlerle beraber yolculuğumuza devam ediyoruz.